Hadi ya. Topla. Senin çocuk dediklerin böyle. Anne. <laughs> tamam. Senin dediğin çocuk dediğin bu. Böyle. böyle. Bak şöyle yürüyor. Çocuk şöyle koşturuyor. Böyle bir şey var mı? Çocuk dediğin kırlarda koşturur. Senin yüz dediğin gibi bir yerde böyle oturup da telefonla böyle değildir çocuk. Çocuk böyle hemen evde bir şey verip de değildir. Çocuk dedin onunla ilgilenmenle büyür. Çocuk dediğin böyle olur. Sen istediğin gibi dört, dört, dört iki çocuk geri gelir konuşur, geri gelir adam olur. Geri gelir düğüne de olur. Sen öyle olmadın mı? <laughs> e zamanında çocuktum, şımarıktı. Sonra büyüdüm, biraz daha akıllandım. Sonra büyüdüm, daha da akıllandım. Sonra büyüdüm, nişanlandım, daha da akıllandım. Sonra evlendin, upuslu oldum. Böyle bir şey var mı? Zaman böyle ilerler. Benim gittikçe iyileşir. Senin dediğin çocuk sürekli beyin çalışacağı olacak. Benim beynim süper zeka olabilir. İstediğimi şu anda çözebilir olabiliyorum. Ama ben bunu kullanmıyorum. Niye? Çünkü ben oyunu seviyorum. Eğlenceyi seviyorum. Mesela senin dediğin yerler biz teyzemle babamla nerelere gidiyoruz? Kırlara gidiyoruz. Eğlenmek için. Enerji vermek için. Senin dediğin yerler kokoreşçi. lokanlar. hep böyle oturacak yerler. Sen çünkü tembel bir insansın. Tembelsin sen. 你傻逼！